Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar geçen ay askere gideceğimi söylemiştim ve otuz bin T L'lik Bitcoin sepeti hazırladık. Altcoin sepeti hazırladık arkadaşlar. Ee, sizlere şöyle göstermek istiyorum. Ee, otuz bin liradan yirmi iki bin beş yüz lira paramız kalmış. Neler almıştık, neler kârdayız ona bakalım. Bir de, e, Bitcoin maalesef, e, biz sepetimizi yaparken, e, şu şekilde otuz binlerdeydi. otuz binlerden on dokuz binlere düştüğü halde bizim sepetimiz otuz binden yirmi iki bin beş yüze, yani yaklaşık olarak yüzde yirmi beş, yüzde otuz kadar biz daha yukarıdayız. Çünkü arkadaşlar hani sizlere söylemiş olduğum dominansta kırk yedilerde, e, bakabilirsiniz. Buradan düşüş yaşayabiliriz demiştim ben size. Çünkü daha önce de buranın üzerine çıkıp bakın burada güzel bir direncimiz vardı. Buraya çarpıyordu. Buraya çarpıp aşağı inerse para altcoin'lere geçiyordu arkadaşlar. O yüzden bizim sepetimiz Bitcoin kadar zarar etmedi. Bitcoin'de koymuş olsaydık bu parayı otuz binden şu anda on dokuz binlerdeydi. Arkadaşlar ayrıca size şunu da söylemek istiyorum. Şöyle üç dakikalıkta bakalım şu Bitcoin'e. E, çünkü Nasdaq açıklandı. Bakın şurada size şöyle göstermek istiyorum. Bakın tek bir mumda bir K düştü Bitcoin. Burada yüzde beş Nasdaq çöktü arkadaşlar. Çöktüğü için Bitcoin'e de bu şekilde bin dolarlık bir çöküş olarak yansıdı. Ee, şimdi gelelim yirmi iki bin beş yüz lira kalan sepetimizde <laughs> yedi bin beş yüz liramızı nerede yemişiz oraya bakabiliriz. Arkadaşlar Vega protokolü söylemiştim. Ee, seviyorum bunu diye. <laughs> Seviyorum dememin sebebi on dolardan aldık, aldığımız şey şu anda yavaş yavaş veriliyor ve şu anda bir buçuk dolarlarda yanlış hatırlamıyorsam, pardon iki dolarlarda bizi bayağı bir zarar ettirdi. Fakat, e, sonraki yatırımlarla ben bir dolarlardan bile alım talimatı vermiştim. Onları almış ve şu anda hiçbir şekilde zararım kalmadı. Hatta ufak bir miktarda olsa totalde Vega'dan kârdayım arkadaşlar. Ee, daha sonra para olarak bizi zarar ettirmeyen, ettirmeyen Flurry var. Ee, bin otuz beş lira. Geri kalan her şeyi zarar ettirmiş arkadaşlar. X Protokol, Pitbull, bunlar az zarar ettirenler, yaklaşık olarak yüzde yedi sekiz. Bakın Casper var. Casper yüzde on beş, Direkt Mean yüzde on beş, Starlink. Arkadaşlar bunlar da artık kişi yüzde yirmiye kadar zarar ettirenlerden. Ee, eğer Bitcoin alsaydık kaç para zararımız olacaktı? Pardon, yüzde kaç zararımız olacaktı ona da bakalım arkadaşlar. Şu şekilde Ne zaman? Tam şu günlerde yapmıştık. Bitcoin alsaydık güncel olarak yüzde otuz yedi zararımız olacaktı. Şu anda bakın arkadaşlar bu coinlerde, e, evet şuralarda işte bunlarda artık yüzde otuz beşe kadar zararlarımız çıkıyor. E, mesela Man, Leeds bunlar yüzde yirmi beş zarar. Bizim zararımızı korumuş oldu Bitcoin'e göre. E, sadece bakabilirsiniz arkadaşlar şu Saber bizi yaklaşık olarak yüzde altmış beş zarar ettirmiş. Ice yani yüzde altmış iki zarar. E-Game bunlar yüzde elli zarar. Mesela Polka Bridge yüzde kırk iki zarar. Hero yüzde otuz beş zarar. Arkadaşlar şu coinlerin düşmesi sebebiyle zararımız daha da derinleşmiş oldu. Fakat güzel bir deneme olacağı için arkadaşlar sepeti ben bu şekilde bırakıyorum. Hiçbir şekilde bu sepete dokunmayacağım. Ee, tabii Bitcoin'in yönüne göre sizlere ne yapacağımı da söylerim arkadaşlar. Bu otuz bin lira bakiye şu an için, e, yaklaşık olarak hemen hesaplama yap-, yapalım arkadaşlar. otuz bin liradan, e, kaça düştü? yirmi iki bin beş yüz. Şöyle hesap edecek olursak tam olarak yüzde yirmi beş zarardayız şu anda. E, tabii yüzde yirmi beş zararı çıkartabilmemiz için şöyle yirmi iki bin beş yüzden otuz bin liraya gelmesi için bakabilirsiniz arkadaşlar yüzde otuz üç kar etmemiz gerekiyor. O yüzden sepetimiz bu şekilde kalacak. Ben geldiğimde, e, yirmi beş bin T L'ydi arkadaşlar bu sepet. Niye video çekmedim? Çünkü sesim kısılmıştı ve biraz öksürük falan vardı. Rahatsızlığım atana kadar video çekmedim ve sepette bayıldı arkadaşlar. Bir yüzde on daha düştü. Ee, tabii Bitcoin'de bunda etkili. Geldiğimde de yirmi bin, yirmi bir bin dolardaydı Bitcoin. Ee, bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurada, e, kısa video olarak çekip açıklamaya devam edeceğim. E, TikTok'ta, Instagram'da ve YouTube'da short olarak bakabilirsiniz. Günlük bir dakikalık videolar çekiyorum. Bakın arkadaşlar ayı bayrağı oluşturuyor. Tak filama boyu kadar düşüyor. Şu filama boyunu arkadaşlar buradan alıyorsunuz. Şuradan direkt düşüyor arkadaşlar. Buraya kadar. Bakın şurada da gene almış. Şu anda tekrar aşağıya kırdı burayı. Ee, Nasdaq'ın da etkili olma durumu var. Fakat arkadaşlar, e, ben artık yarınki videoda bahsedeceğim bunlardan. Şu an için piyasanın olumluya dönmesiyle ilgili daha fazla, e, şey var arkadaşlar. Olumlu sinyal var. O yüzden size o bilgileri de yarın vereceğim. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.